Gençler hepinize başarılar. Sözel bir geometri sorusunu yorumlamaya çalışacağım. Kaynağını bilmediğim bir soru. ABCD konveks dörtgeninde AB BD eşit, BAC 30, CAD 10, BCA 35 derece. Bu şartlarda BDC açısını bilmeye bulmaya çalışacağız. Sentetik çözüm kuramıyorsanız trigonometrik çözüm, trigonometrik sebep kullanabilirsiniz. Tabi trigonometrik bilgileriniz güçlü olması gerekir. Burada şimdi ek çizimlerle özel üçgenler kurmaya çalışacağım. Önce açı dağılımı gerçekleştirecek olursak tabanda 40 derece var ABD üçgeninde. O halde taban açıları 40 40, tepe açısı 100 derece olacaktır. Ben 100 dereceyi 60 ve 40 olacak şekilde parçalamak istiyorum. Amacım özel üçgen kurabilmek. Yani burada bir kenarı AB olan bir eşkenar üçgen kurmak istiyorum. Taslak bir şuraya eşkenar üçgen kurdum. Eşkenar üçgenin üçüncü köşesine K diyelim. Peki burada eş uzunluklardan dolayı artık biz BD'yi de kırmızıyla modeller isek bu kez de kırmızılara bakarak BKD'nin de tepe açısının 40 derece olduğu bir ikizkenar üçgen olduğunu görebiliriz. Şurası 40 derece, şurası 60 derece. Eşkenardaki açı dağılımını yapacak olursak 60 ve 20 olarak buraları tamamlayabiliriz. K'yı D'ye birleştirerek oradaki tepe açısı işte 40 derece olan ikizkenar üçgenden yararlanacağız. K'yı D'ye birleştirdim. Peki açı dağılımına devam edecek olursak tepede 40 var. Tabanlar 70 olacaktır. Şuraya düşen açı miktarı 30'dur. Şuradaki K açısı da toplamda 70 derece olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken bir <clears throat> doğru parçası var. AC'ye dikkat edelim. AC ABK üçgeninde artık simetri doğrusudur. Kenar ortaydır, açı ortaydır, yüksekliktir. Bunu renkli olarak çizmeye çalışıyorum. Şu sarıyla çizmiş olduğum eksene baktığım zaman bu eksen artık eşkenar üçgende simetri doğrusudur. Peki biz simetri doğrusu üzerindeki bir C noktasını görüyoruz. C noktasının artık B'ye ve K'ya uzaklıkları eşit olacaktır. Yani orada da bir ikizkenar üçgen meydana gelecektir. C'yi K'ya birleştirdim. Eş uzunlukları burada da yine göstermeye çalışayım. Şunlar eş uzunluklar. Peki şuraya L diyecek olursam BLC üçgeninde taban açılardan biri 35 ise diğer açı 55 olacaktır. 40'ı 55'e 15 derece tamamlayacak. Peki BCK madem ikizkenar üçgense burası da 55 olacaktır. Taban açıları 55. 70'in parçalarından biri 55 ise diğer parçası 15 derece olacaktır. Şimdi burada dikkat edelim. 15 derecenin görmüş olduğu doğru parçası kimdir? Buraya yazmaya çalışıyorum. 15 dereceler DC doğru parçasını görüyorlar. O halde burada artık BKDC kirişler dörtgeni olmuştur.
Onu tarayarak dilimizden anlamayanlar için göstermeye çalışayım. Biraz daha ince renk kullanmaya çalışıyorum. Gençler, geometride sabır gerekiyor. Şu çizdiğim dörtgenin kirişler dörtgeni olduğunu görüyoruz. Sebep 15 dereceler sabit uzunluğu görüyorlar. Dolayısıyla buraya adını koymam gerekirse artık şunu yazabilirim. Açının ne olduğu gözüktü. B, C, D, K. Burası kirişler dörtgeniymiş. Peki burası kirişler dörtgeni olduğuna göre biz alfanın kaç derece olduğunu görmeye çalışıyoruz. Alfanın görmüş olduğu kiriş burada artık BC olmuştur. Aynı şekilde BC'yi gören burada bir açı var. O da 55 derecedir. Dolayısıyla buradan kirişler dörtgenindeki açı bilgilerinden alfa eşittir 55 derece diye yorum yapabiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Burada önemli olan sabırla çizim yaparak özel durumları kurabilmek, görebilmek. Sizlere başarılar.